Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bütün dünyada ekonomik göstergelere baktığımız zaman özellikle emtia fiyatlarında altın ve gümüşte çok komik rakamların e, rakamları gördüğümüzü e, söyleyebiliriz. E, bu seviyeler altın ve gümüşe hiç yakışmıyor. Yani yıllardır süregelen bir durum hala devam edip gidiyor. Ve görülüyor ki kripto paraların e, böyle bütün dünyada e, revaçta olması tesadüfi değil. Amerika yavaş yavaş bu kripto para olaylarını e, kendi lehine çevirmeyi başardı. Ve e, bir trilyon doları tekrardan geçtik ve Amerika eğer buna e, yeşil ışık yakacak olursa ki e, ben öyle olacağını umuyorum artık. Yani aslında e, senenin başına baktığımız zaman bunun bir trilyon doları, iki trilyon doları e, genel e, piyasada, yani kripto para piyasasında iki trilyon doları pek geçebileceğimizi düşünmüyordum. Ancak e, Amerika'daki bu son gelen haberler bunlara yeşil ışık yakacaklarını düşündürüyor bana. Eğer öyle bir şey olursa kripto para piyasası ilk başlarda arkadaşlar beş altı trilyon dolarlara ve akabinde on iki trilyon dolar derken yirmi trilyon dolarlara kadar çıkabilme ihtimali var. Ve bunun bazı şartlara bağlı olduğunu ben pek çok videomda dile getirdim. Özellikle X R P'yi her defasında anlatma sebebim de buna bağlı. Çünkü X R P olmadan bu dediğimiz düşünceye veya bu rakamlara ulaşmamız çok zor. Amerika muhakkak bir yol bulması gerekiyor bu konuda. X R P olmayacaksa bile X R P misyonunu üstlenecek başka bir kripto para bulmak zorundalar. Ve bankaları hizaya getirecek veya bankalardan yurt dışına para çıkışına engel olabilecek bir düzen e, kurgusuyla bunu e, gerçekleştirmeleri gerekiyor. Bunun da en büyük adayı X R P oluyor arkadaşlar. X R P bu yüzden kripto para piyasalarındaki en stratejik e, ve bu değerin üzerine çıkabilmemiz için gerekli olan e, en önemli unsurdur arkadaşlar. Bitcoin'den, Ethereum'dan veya herhangi bir kripto para biriminden çok daha stratejik bir birim oluyor aslında X R P. Bunu pek çok şey e, anlamıyor henüz, nasıl diyeyim yani burada pek çok kişi bunu anlatıyor. Ama herkes böyle rally başlayacak, yok on x olacak Bitcoin. Arkadaşlar Bitcoin'in falan on x yapması, yirmi x yapması öyle kolay değil.
Bunu her defasında size söylüyorum. Bunların gerçekleşmesi için Amerika'nın bu para çıkışına onay vermesi gerekmektedir. Parayı kontrol altında tutabilmesi gerekmektedir. Tabii sadece Amerika'da değil, Avrupa, Birleşik Krallık falan da buna dahil olacağı için büyük miktarda hacim kaplayabilir ve dediğimiz gibi yani bu tarz bir misyon üstlenmiş kripto birimiyle bu olabilir gibi gözükmektedir. Bu yönüyle bakıldığı zaman X R P ilk hedef olarak şu anki değerleri bir dolar falan gözüküyor arkadaşlar. X R P'nin yirmi trilyon dolar hacme kavuşabile, kavuşabilmesi hayal değildir arkadaşlar. Bunu bazı arkadaşlar yanlış bir hesap içine giriyorlar. Sanki böyle ben yirmi trilyon dolar hedefi vardır dediğim zaman yani X R P'nin bunu yanlış anlıyorlar. Yanlış bir hesabın içine giriyorlar. X R P bir banka olarak düşünmeniz gerekmektedir ve bu menkul kıymetlerle kripto para piyasaları arasındaki bir köprüyü, köprü görevini göreceği için bu kadar hacme kavuşabileceğinden bahsediyoruz. Bunu pek çok defa dile getirdim ve ileriki zamanlarda X R P atağa kalkarsa ve genel manada kripto para piyasaları da ve Bitcoin de haliyle atağa kalkarsa bu şekilde ancak atağa kalkar diye düşünüyorum. Herkeste bir rally beklentisi var ama yani bunun nasıl gerçekleşeceği konusunda da kimse bir şey söylemiyor. Öyle kolay değil arkadaşlar. Kaç defasında bunu söyledim ben. Yani tamam altmış beş bin dolarları falan görebiliriz. elli sekiz bin dolarları görebiliriz. Mesela altcoin'lerde atağa kalkabilirler. Şu anki değerlerinin iki üç katı misli fiyatlarına da ulaşabilirler. Ancak ilerisi tıkalı. İlerisinin tıkalı olmasının sebebi Amerika'nın henüz bu kripto para piyasalarına yeşil ışık tam manasıyla yakmamış olmasıdır. Ve e, şimdi bugüne kadar gelinen noktada bir trilyon dolar kolay bir rakam olabiliyor ama bir trilyondan iki trilyona, iki trilyondan dört trilyona, dört trilyondan sekiz trilyona çıkmak demek arkadaşlar büyük miktarda trilyon dolarlar demek. Trilyon dolarlar da ancak Avrupa Merkez Bankası'nın ve Fed'in elinde olabileceği için, olduğu için arkadaşlar hani e, bol miktarda da dolar da basılsa ama bunların da Avrupa Birliği sınırları içerisinde ve tabii Amerika'nın sınırları içerisinde kalması gerekeceğinden e, oralarda yüksek enflasyonları patlatmaması e, gerekeceğinden arkadaşlar e, bu yüzden nasıl diyelim normal şirketlerin değerleri artarken, borsada işlem gören şirketlerin değerleri artarken e, kripto paralar pek sığ vaziyette kalmaktadır. Şimdi Amerika buna yeşil ışık yaksa bile arkadaşlar bu bir harekete geçer ve arkasından bir düzeltme gelir. Mesela atıyorum bir beş trilyon dolarlık bir e, hacme kavuşur. Ondan sonra tekrardan e, nasıl diyelim E, ayı sezonuna girer. Belki bir trilyona kadar tekrar düşer diye düşünebiliriz. Ve e, Amerika'da özellikle bazı şirketlerin astronomik değerlere kavuşuyor olması aslında Amerika'nın bir planıdır. E, gördüğünüz üzere gümüşü ve altını nasıl baskılandığını görüyoruz. Ancak kripto para piyasası bu şekilde değil. E, büyük balinalar artık e, altın ve gümüş tutmuyorlar, belli oluyor. E, onlar daha çok kripto para piyasalarındaki hareketleri gözlemleyecekler. Bu N F T'lerin de DeFi teknolojilerin de devreye girmesiyle e, kripto para piyasalarına akın akın yatırımcı girişi olacaktır ileriki zamanlarda. Tabii bütün dünyada kurumsalların e, gözdesi olan kripto birimleri, mesela Bitcoin ile Ethereum var. Servet saklama olayları bunlarla ilişkili. Ancak para transferleri konusunda da e, finans şirketlerinin gözdesi de X R P olacaktır. X R P arkadaşlar ilk hedef olarak belki üç üç buçuk dolarlar görülebilir ve daha sonrasında ilk hedefi yirmi dolar olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Ama bu ne kadar sürer bilemeyeceğim. Artık e, X R P'de davanın neticelenmesi gerekmektedir ve e, belli olur veya olmaz arkadaşlar. Bir konferans e, görüşmesi akabinde e, böyle piyasalar X R P'yi çok olumlu olarak fiyatlayabilir her an. O yüzden e, tetikte olmak gerekiyor X R P konusunda. Böyle eğer e, bir boğa rallisi başlayacak olursa X R P ile birlikte başlayacağını düşünüyorum ben. X R P olmadan e, yeni boğa sezonunun girişe, girebileceğimizi ben düşünmüyorum. Hani belki Bitcoin atak yapabilir belli bir seviyelere, belki yüz bin dolar, yetmiş bin dolar akabinde yüz bin dolarları görebiliriz. Ama e, böyle beş x, on x hedeflerimiz olduğu için Bitcoin'de bunların gerçekleşmesi, yine söylüyorum, X R P ile veya X R P misyonunu üstlenmiş herhangi bir kripto para birimiyle e, gerçekleşebilir diye düşünüyorum. Bu yüzden S E C'nin X R P hakkında vereceği kararlar çok stratejiktir. E, bütün zaten dünyada genelde X R P haberleri bir numara oluyor. Bitcoin'in de önüne geçiyor ve sürekli gündemde olan bir kripto e, haberlerde, yani kripto para piyasasının haberlerinde her zaman bir numaradır X R P haberleri. Çünkü dediğim şekilde büyük bir beklenti vardır ve X R P'nin dünya üzerinde büyük bir topluluğa sahiptir. Bu yüzden e, X R P yatırımcıları bir hayli böyle üzüldüler. Geçtiğimiz dört yıl özellikle çok sabrettiler. E, tabii bu beklenti giderek artıyor. Bazen bezginliğe de, e, bezginlik de getiriyor. Böyle yıldı pek çok yatırımcı. Ancak e, tabii bu konuda sabırlı olmak ne kadar e, kolay değilse de arkadaşlar, e, bazı insanlar hala bunu beklemeye devam etme, etmektedirler. E, umarım ki ileriki zamanlarda X R P'nin hareketleri agresifleşir ve kendi yatırımcılarının yüzünü güldürmeyi Başarır diye düşünüyorum. Umarım ki bütün herkes bu konuda umduğunu bulur X R P konusunda. X R P'yi konuşmak aslında böyle dile kolay arkadaşlar. Yani anlat anlat bitmiyor. O kadar çok mevzusu var ki, o kadar çok konuşuluyor ki üzerinde. Yani pek çok da insanın e, böyle topluluk olarak hareketini gösterdiği için, yani topluluk hareketi olduğu için arkadaşlar X R P'de aşırı derecede bir e, beklenti var bütün dünyada. E, bu beklentinin neticesinde illaki X R P belli bir hedefe ulaşacaktır. Yani üç buçuk dolar olmazsa artık kaçınılmazdır X R P için. Buna, bunu zorlayan bir topluluk var çünkü ve her an bunun gerçekleştiğini görebiliriz. kırk milyar civarında bir arzı var ve S E C X R P'ye hiza vermeye çalışıyor arkadaşlar. Hani sürekli e, aylık böyle bazen böyle e, bir milyar e, şeyi kripto birimini böyle kilidini açıyorlar ve S E C'nin böyle e, bunların yakma, yakılması gerektiğini konusunda e, X R P yöneticilerini sıkıştırdığını da biliyoruz. Eğer öyle bir yakım işlemi falan gerçekleşecek, gerçekleşirse eğer bunun miktarı arkadaşlar altmış milyar falan olacak. E, büyük bir etki yaratabilir arkadaşlar. Bu yüzden e, X R P çok kilit bir kripto birimidir ve e, bütün dünyada bunu bekleyenler X R P'yi aslında boşuna beklemiyorlar. E, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, yeni bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Twitter'dan takip etmediyseniz eğer açıklama kısmına bırakacağım linkten takip edebilirsiniz.